Leylek yuvasında erkekle dişinin görevi eşit. Çok değerli seyircilerim, hepinize merhaba. Filmimi görmenizin kıvancı içindeyim. Eğer ki beğeni tıklayıp yorum yaparsanız ve abone ol yazısını tıklayıp da abone olunduya dönüştürürseniz çalışmalarıma katkıda bulunursunuz. Bunları yapmanın size getireceği bir yükün olmadığını bilirsiniz. Bu bir manevi destek gibi durum. Sağ olun, var olun. Leylek yuvasında dişi ve erkek görevi eşit. Bir leylek yuvasında bir anne leylek ve dört yavruyu görüyoruz. Bu yavrular henüz oldukça yeni. Henüz üstlerindeki ilk tüyleri atılmamış. Ancak anne leylek yavruları üşüyormuş gibi hepsinin üzerine oturarak duruyor. Yavruların doyması yeterli değil. Daha sonraki saatlerde yine de devam edecek. Tabii ki her leylek yuvasında anne leylek ve baba leylek vardır. Erkek leylek ortalıkta yok. Dişi leylek sanki akşam saatleriymiş gibi yavruları çökertip üstüne de kendilerini korumak güdüsüyle yerleşmiş durumda. Dört yavrunun dördü de benzer bir görünümde. Kimi yumurtadan daha erken çıkmış gibi değil. Diğerleri de hemen hemen aynı durumdalar. İşte bu yüzden leyleklerin yuvadan attığı yavru sözü burada geçerli değil. Çevre oldukça sakin. Yani bir kuşun yuvasında rahatsızlık duyacağı hiçbir etken yok. Yavrularını yetiştirmek isteyen bir anne kuş için oldukça iyi bir durum. Ağaçların ve otların arasında böylesine bir dinginlik insan için de huzur. Elbette bir kuş için ve kuş yuvası için de bir huzur demektir. Baba leyleğin gelişi oldukça yakın bir zaman, neredeyse eli kulağında gibi.
Uzaktan bir ötme sesini duyan anne leylek uzaklara doğru bakıyor. Bakalım gelen nedir acaba? Erkek leyleğin sesi uzaklardan mı duyuldu? Dişi leylekte belirgin bir beklenti var. Uzaktan erkek leylek gözüktü ama işin ilgi çekici yanı yuvanın çevresinden dolaşarak geliyor. Yuvanın çevresindeki ağaçların da arkasından. Büyük bir sevinç. Yuvadakilerin bir araya gelişinin kutlanması gibi. Tabii anne, baba ve yavrular bir aradalar. Acaba bu böyle mi olacak? Görüldüğü üzere dişi leylek erkek leyleğe yerini ve görevini bırakıyor. Anne leylek uzaklara av getirmeye gidiyor. İşte leylekler de insanlar gibi. Evde iyi bir babalık veya iyi bir annelik yapan da olur, yapmayan da olur insanlar için.
Baba leylek yakaladığı ve kursağına doldurup getirdiği yiyecekleri kusarak yavrulara yedirmeye başlıyor. Görüldüğü gibi yavruların büyüklükleri eşit. Hepsi çok çok yeni yavrular. Ancak yuvadan atılacak durumda değiller. Leyleğin yuvadan attığı yavrular deyimi dilimize yerleşmiştir ki bunun gerekçesi çok kötü durumda ya da çok küçük kalmış yavruların olmasından dolayı. Hepsi de eşit durumda olduğu için ne annenin ne de babanın bu yavrulara kıyma gibi bir niyetlerinin olmadığı anlaşılıyor. Eğer ki beslenme eşitsizliği ve çok büyüme ve az büyüme gibi yavrular arasında dengesizlik olsaydı, küçük ya da gelişmemiş yavruyu belki anne belki de büyük yavrular bu dışlamayı yaparlardı. Hem anne hem baba, hem anne hem baba leylek hem de yavrularla bu yuva örnek bir yuva.